Sevgili seyirciler merhaba. Eko Yaşam'a hoş geldiniz. Bugün dünyanın alev alev yandığı, ekonomik kriz nedeniyle alev alev yandığı bir günde Türkiye'nin ve dünyanın ekonomik krizle boğuşması sırasında geçmiş programlarda da anımsayacaksınız. Çeşitli uzmanlarımızla, çeşitli konuklarımızla, çeşitli görüşte olan uzmanlarımızla bu konuyu enine boyuna tartışıyoruz. Bugün de aynı şeyi yapacağız. Çünkü e, bu kriz bitmiyor, bitmeyecek gibi gözüküyor. E, yaptığımız programlarda gelen konuklar çeşitli görüşlerde e, bulunuyorlar. Ama bugünkü konuğumuz gerçekten çok farklı. Çok önemli bir isim. İlhan Kesici. İlhan Kesici, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili, siyasetçi, devlet adamı, eski devlet planlama müsteşarı, siyasetçiliğinden öte iktisat hayatında, ekonomi hayatında gerçekten çok önemli bir isim. İktisatta bence, benim tespitlerime göre doğru söyleyenlerden en önemlilerinden biri. Kendisiyle bugün ekonomik krizi, küresel krizi, Türkiye'ye yansımasını enine boyuna tartışacağız. Ancak tartışırken kendi tespitlerinde o kadar önemli şeyler var ki birini söyleyeceğim size, belki yüreğini hoplayacak. Azrail Amerika'da, ölüler Türkiye'de diyor İlhan Kesici. <laughs> Bakalım ne diyor, krize nasıl bakıyor? Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey, sağ olun.
Ee, bu söyle, söyleminizle başladık. <clears throat> Azrail Amerika'da, ölüler Türkiye'de. Nedir bu?
Evet, onu şunun için ben şey yaptım, siz de hoşunuza gitti biliyorum çok şey. Yani Türkiye'de şimdi henüz ol, ol, olan biten bir şeyler falan var. Daha da çok olaylar falan olacak. Ama bunu, bu olan biteni özellikle hükümet ve hükümetin etrafındaki e, okur yazar insanlar da dahil olmak üzere Amerika'daki krize bağlıyorlar. Yani ne yapalım? Bildiğiniz gibi ey ahali, bütün bu seçim e, atmosferinde de öyle söylenildi. Ondan önce de söylüyor idiler. Ey ahali, bak yani altı yedi senedir güllük gülistanlık bir ekonomi yaratmış idik size. Biz yapmış idik yani hükümet olarak. Fakat şimdi birdenbire Amerika'da bir hal oldu. E ne yapalım yani Amerika'da dünyanın en büyük ekonomisi, dünyanın en büyük devleti. Amerika'daki hal önce bize hiç uğramaz vesaire filan böyle bir süreçten geçerek geldi. Yani şimdiki hal bir tek bu Amerika'nın eseridir. O yüzden yapacak da bir şeyimiz yoktur filan anlamında söylüyorlar. Zaten Türkiye için bu Amerika'daki hal nedir? Türkiye'de olan biten nedir? Bu ikisinin birbiriyle olan ilişkisi nedir? En başta bunun çok iyi bir ortaya konulmuş olması icap eder. Ben kendim Elden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Türkiye üniversitelerinde bunu e, gereği şekilde yapmaya çalışan arkadaşlarımız var, hocalar var, profesörlerimiz var. Ekonomi bürokrasisinde var, iş dünyasında filan da var ama hükümetin şeyi çok galip geliyor. Yani e, Sayın Başbakan'dan itibaren Sayın Başbakan Yardımcısı, Maliye Bakanı, Hazine, evet, Hazineden sorumlu Devlet Bakanı vesaire.
Ekonomi yönetenler.
Bunların uzantıları, bunların medyadaki takipçileri şeyi asıl olanı biteni e, bir türlü anlamamıza mani oluyorlar yani. Ben bu anlamda söylemiştim onu. Yaptı tamam, kriz eğer Amerika'daysa bütün ölülerin önce değil mi krizin üst merkezi, yani nasıl bir depremin üst merkezi var, etrafına yayılıyor. Ama en büyük şey üst merkezi deprem nerede olmuş ise asıl orada olmuş olacak yani. Etrafına da biraz sıçramış olacak. Halbuki bakıyoruz şimdi Amerika yani krizin birkaç tane temel göstergelerinden bir tanesi. Ne olsun? Kur. Yani yerlerde sürünüyor olsun değil mi mesela doların? Yani kriz olduysa dolar, Amerikan dolarının yerlerde sürünüyor olması lazım. Türk lirasının mesela bizde eğer kriz yoksa, bize hiç gelmeyecek ise, teğet geçecek ise, geçiyor ise e, Türk lirasına da hiçbir sıkıntının olmaması lazım gelir.
Yükselmemesi lazım.
Yükselmemesi lazım gelir, öyle değil mi yani? E, bakıyoruz şimdi Amerikan doları yene karşı aşağı yukarı belli bir band içerisinde, yüzde üçlük, yüzde beşlik bir band içerisinde biraz değer kazanıyor, biraz değer kaybediyor filan ama üçlük, beşlik band içerisinde. Euro ile de ilgili öyle, öyle gibi. Yani Euro'ya karşı, Avrupa para birimine karşı Avro filan da deniliyor ama benim dilim biraz Euro'ya daha yatkın. İzin verirseniz öyle söylemiş olayım. O da belli bir band içerisinde gidiyor. Dünyanın belli başlı büyük paralarıyla, e, paraları karşısında aşağı yukarı hep aynı şeyde yani. Ama Türk lirasına bakıyorsunuz bir nokta on sekizdi yahut bir nokta iki idi diyelim hesap kolaylığı olsun diye. bir nokta sekize çıktı. Yani yüzde ellilik bir değer kazandı Amerikan doları. Allah Allah, yani kriz orada, Türk lirası ve kur farkından ölen bütün herkes şeyde, yani bizde.
Kriz orada, burada para. Bizde
İkinci bir başka gösterge, bu kriz nerededir, merkez üssü neresidir, etrafında etkilediği yerler neresidir diye bakacak olursak, o da e, borsalarına bakılır. Mesela yirmi iki Temmuz iki bin yedi tarihinde Sayın Başbakan e, seçim e, meydanlarında e, Sayın Baykal'a hitaben mesela Sayın Baykal borsaya bak, borsaya filan diyordu. Anlaşılabilir bir şey. Borsaya baktığınız zaman ne gördük biz o zaman? elli sekiz bin sekiz yüz. Yani İ M K B iki sene önce yahut bir, bir buçuk sene önce elli sekiz bin sekiz yüzde imiş o seçim ikliminde.
yüksek bir varlık.
Bizim borsa elli sekiz bin sekiz yüzdeyken Amerika'nın da dünyanın en büyük işte e, kağıtlarından müteşekkil e, şeylerinden, borsalarından birisi Dow Jones. Her sabah, her akşam işte bütün bu televizyon kanallarında görüyoruz, duyuyoruz. Onun da bir değeri var. O da on üç bin üç yüzdeymiş. Şimdi bizimki elli sekiz bin sekiz yüzden yirmi üç bin, yirmi iki, yirmi üç binin altına da indi ama filvaki yirmi üç bin küsurlarda. İyi bir düşüş var. Amerika'daki Dow Jones, yani şeyin öldüler, bittiler, mahvoldular, bütün kağıtlar, yani yüz liralık kağıtlar bir liraya düştü, bin liralık kağıtlar bir liraya düştü filan denilen yerde Dow Jones, yani bu General Motor'larda var, General Electric'te tamamı var hemen hemen yani.
Bütün şirketlerin kağıt orada.
Bu, bu, bunun aldığı rakam on üç bin, on üç bin üç yüzden sekiz bin, sekiz binin biraz altına indi, çıktı sekiz bin bandında. Şimdi bu ikisini mukayese edelim. Yani on üç bin üç yüzden sekiz bine gelmişse borsanın değer kaybı ne kadar? yüzde elli beş, yüzde altmış, altmış beş filan gibi. Yani o birkaç tane rakam oynadığı için öyle söylüyorum.
Evet.
yüzde altmışlar civarında bir değer kaybı olmuş. İyi. Bu, bu krizin göbeği, yani can, canın Azrail'lerin toplandığı yerde borsa, Amerikan borsası Dow Jones yüzde altmış kaybetmiş.
Azrailler orada. <laughs> Yüzde elli bir.
elli altmış. E Türkiye'de hiç teğet geçiyor. Bize hiç esintisi ancak gelmiş olacak. Bizde ne oldu? elli sekiz bin sekiz yüzden yirmi üç binler civarına. Bunu, bunu buna mukayese ederseniz yüzde yüz elli. Ya Allah Allah, burada da bir burada da bir enteresanlık var. Yani Azrailler can alıcı <laughs> melaike şeyde dolaşıyor. E, kriz üstünde Amerika'da dolaşıyor ama bir, bir, e, batan şirketler, batıyor gibi olan şirketler Türkiye'de.
Bizim zavallı şirketler mahvoluyor. <laughs>
Ben o yüzden öyle bir laf buldum. Ya bunu, bu nasıl kriz ise, yani dünya krizinden etkilenen bölümü ise, şimdi aslında bu, bu şundan dolayı böyle. Yani Amerika'da bu iş hiç olmasaydı Türk ekonomisi kaçınılmaz olarak bugün içinde bulunduğu hal ne idiyse aynı hal olacak idi.
O olacaktı.
Ben bunu sonuçlardan hareketle mi söylüyorum? Hayır. Mesela şahsen ben e, Aralık iki bin yedi, demek ki e, iki bin sekiz aralığına bir buçuk, bir buçuk yıl önce, bir buçuk daha henüz olmamış ama e, bir yıl dört ay önce e, iki bin sekiz yılı bütçesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülürken e, kapanış konuşmasını, bütçenin kapanış konuşmasını ben yaptım. Cumhuriyet Halk Partisi adına kapanış konuşması. Orada söylediğimiz sözler var. Daha ne Amerika'da krizin adı var, ne Türkiye'de krizin adı var. İşte şey böyle elli beş elli sekiz binler civarında borsa. Türk lirasının Amerikan doları karşısındaki değeri bir yirmi, bir yirmi iki, bir yirmi üç civarında. Yani çok çok değerli filan. Bütün bu iklimde Bu son beş yılı, altı yılı Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin son beş altı yılını verilerle, rakamlarla analiz ettikten sonra hüküm cümlesi tarzında şunları söylüyorum. Bir, bu Türk lirası çökmeye mahkumdur.
Neden?
Ha, Türk lirası çökmeye mahkumdur. Neden? Şimdi o zaman e, bir tane Merkez Bankası'nın e, mecliste de göstermiştim o zaman.